Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir arıza. Şimdi arkadaşlar Lada Samara 1.5 motor. Araç bize tekleyerek geldi. Araca yeni piston sekman atılmış. Gömlekler honlanmış. Şöyle gömleğin içindeki çizi gösteriyorum size. Bu çizinin sebebi ne de göstereceğim şimdi arkadaşlar. Sadece ikinci silindirde çizik var. Şöyle daha net görme açısından size şöyle bir. Evet. İkinci silindirde çizik var. Diğerlerinde bir şey yok. Fatura vesaire bir şey yok. Temizlenmiş güzelce. Bir takım da yeni piston sekman takılmış. Yeni piston sekman takılmış arkadaşlar. Pistonlar, sekmanlar güzel. Evet, şimdi burada bakın. Bakın arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Sekman çalışmıyor. Sekman sıkmış. Sekman sıkışık arkadaşlar. Bu sıkışma sebebi hararet. Hararetten dolayı sekman sıkışmış. Bu sıkışık. Aynı şekilde bu da sıkışık arkadaşlar. Şöyle yandan mı göstersem daha iyi. Bakın çalışmıyor. Ve o çizik piston göründüğü gibi kırmış. Gördünüz mü arkadaşlar? Piston kırık. Evet. Kırma sebepleri hararet, yeniyken motoru sıkıştırma, bunun gibi şeyler bu işlemi yapıyor. Şimdi buna biz yeni bir takım piston alacağız. Bir takım sekman yeniden toplayacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Like ve beğenileri unutmayın.